Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta caladão. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta.
Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere After Effects'te e, çoğu kişinin yapmış olduğu, hatta şu anda belki de trend diyebileceğim e, Ghibli edit'in nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle ben videolarımı hazırladım önden. Normalde bu videoda hazırlıyordum ama şimdi önceden hazırladım. Gördüğünüz gibi bunlar da burada. E, fotoğrafı da şimdi çıkardım uzun sürmesin diye. Ama şimdi fotoğrafın nasıl yapıldığını size göstereceğim. Öncelikle bunu kapatıyorum. Fotoğrafı yapmak istediğim yeri, mesela burayı yapacağım ben. Burayı yaptım daha doğrusu. Bunu bir tık uzatıyorum. Buraya geliyorum. E, bunu fotoğraf olarak çıkarmam lazım. O yüzden e, geliyorum. Composition diyorum. Save Frame As diyorum. File diyorum ve buraya geliyor. Bunu silelim. Photoshop'a tıklıyorum. Bunu P N G sekans yapıyorum. Ve ismi de istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu videonun bu kısmını P N G olarak e, bilgisayarınıza indirecek. Buradan render deyip hemen indirebilirsiniz. Ben indirdiğim için şimdi indirmeyeceğim. Şimdi ChatGPT'ye geçiyoruz. Sonrasında ChatGPT'ye geldiğimizde buradan istediğiniz fotoğrafı dosya yükleme kısmından yükleyip, e, o az önce export aldığınız fotoğrafı yükleyip şu tarz bir metin yazabilirsiniz. Böyle canım <laughs> yazmanıza da gerek yok. E, sonrasında ChatGPT sizin için bunu yapacak. Gördüğünüz gibi üç kollu yaptı bunu. Ben pek e, tutorial olduğu için takmadım. Siz isterseniz söylerseniz bunu düzeltebilir. Belki de ChatGPT denemedim, bilmiyorum. Ve sonrasında istediğim çözünürlükte yapmadığı için dedim ki bu fotoğrafın çözünürlüğünü böyle böyle yap. O da yapıp bana gönderdi sağ olsun. Sonrasında bu fotoğrafı da buradan indir deyip indirebilirsiniz. Ghibli tarzı fotoğrafta bu kadar basit yapılıyor. Şimdi tekrar edit'e dönelim. Evet, Ghibli fotoğrafı yapmayı öğrendiğimize göre şimdi edit'e geçebiliriz. Ee, demiştim zaten videolarım çoktan hazır diye. Tek yapmam gereken bu kısmı düzenlemek. Bunda geliyorum, transform diyorum, fit comp width diyorum. Ee, gelelim position'ı açalım. P bastım, position açtım. Bunu biraz yukarı taşıdım. Okeydir burada. Sağ tıklıyorum, pre-compose alıyorum. Okey dedim. Sonra e, scale'ını istediğim gibi ayarlayabilirim. altmış yapacağım ben. altmış çok küçük oldu sanki. altmış üç yapayım. Tam altmış üç iyi. Böyle kalsın. Ve sonra bunu C T R L D yapıyorum. Duplicate ediyorum. Geliyorum buraya. Scale'ını yüz yapıyorum bunun. Sonrasında aşağıdaki F şeye, videoya halftone atmamız lazım. C T R L Space basıyorum. Siz F X kısmından şey yapabilirsiniz. Ee, geliyorum halftone yazıyorum. S halftone'umu atıyorum buraya. Çok şey oldu, kötü oldu gördüğünüz gibi. Bunu biraz arttırıyorum. Bunlarla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şöyle yapalım. İsterseniz benim ayarlarımı da kopyalayabilirsiniz. Çok şu an rastgele sallıyor gibi bir şeyim ama oldu yani. Sonrasında ee, bunu artık bunun işimiz bitti. Buraya geliyoruz. Ee, bir tane elimize pen tool alıyoruz. Ve pen tool'u boştayken geliyoruz, bunun etrafından tıklıyoruz. Etrafını iyice seçiyoruz.
Evet, bu şekilde etrafını seçtikten sonra bunu tabii ki de alt katmana alıyoruz. İkisinin arasına alıyoruz. Ayarlarda bu şekilde e, Stroke yirmi altı yaparsanız benim gibi şey elde edebilirsiniz. Böyle etrafını saracak bir beyaz bir çizgi gibi bir şey. Sonra bunu buradan kesiyorum. Yine videom kadar. Gördüğünüz gibi şu anlık böyle. Sonra sonrasında bu ikisini precompose alıyorum. OK diyorum. Position'ı değil, scale açıyorum. Tıklıyorum. Sonra burada scale'ını büyütüyorum. Video tam oturacak şekilde. Arttırıyorum, arttırıyorum, arttırıyorum. sekiz yapsak okey midir? Değil. yüz elli dokuz herhalde. Bakayım. Aynen, hiç tarafta beyazlık yok. Böyle bakalım. Okey, bunu biraz uzaklaştırabilirim. Şöyle. Tamam, buna geliyorum. Ee, eğer full eklentiniz varsa bunu tıklayıp direkt benim ayarlarımı kopyalayıp, zaten bu hazır bir ayar. Apply deyip elde edebilirsiniz. Yoksa da e, ben size aşağıda veririm. Tık oradan alıp koyar, yaparsınız. Hemen bakalım. Quarter'da izleyelim. Aynen, şu an istediğimiz kıvama geliyor. Sonrasında bu videoya drop shadow atıyoruz. Geliyorum. Drop shadow yazıyorum. Geldi zaten drop shadow. yüz yapıyorum bunu. Bunu arttırıyorum. Yo, on olsun. Aynen on. Geliyorum, bir tane daha drop shadow atıyorum. Drop shadow seçtim. Bunu yukarı alıyorum. yüz yapıyorum. Bunu sıfır yapıyorum. Bunu arttırıyorum. Ve aynen gördüğünüz gibi güzel bir görüntü elde ettik. Bir bakalım bir daha. Aynen, gayet güzel. Hatta şunu biraz kısarsak. Aynen. yedi güzel oldu. Okey. Gördüğünüz gibi neredeyse bitti. Kapatıyorum bunu bir daha. Bu ikisini bu sefer bir daha precompose alıyorum. Geliyorum buraya, shake atıyorum. E, kendi shake'inizi atabilirsiniz. E, ya da benim geçen videoda verdiğim shake'i de kullanabilirsiniz. Şu an bir daha bilmiyorum. Açıklamaya koyabilirim. Koymayabilirim. Shake'i de koyduğumuzda Quarter'da izleyelim. Shake'ten çok sallanıyor. U basıp shake'i burada ben iyice düşürebilirim. Bir daha bakalım. Shake'i ben sıfır yapayım hatta burada. Okey. Şimdi güzel oldu. E, sonra videonun önünü de düzenleyelim. E, burada tabii ki de her zamanki bunları açıyoruz. Buralar zaten şey değil. Precompose alıyorum. Buna da geliyorum. Precompose alıyorum. Buraya T basıyorum. Opacity'yi açıyorum. sıfır yapıyorum. Buraya gelip yüz yapıyorum. İzleyelim.
Tá gostosa, só.
Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu editimiz. Yani bu kadardı. Gayet de basit. Son olarak da hepsini e, pre-compose'a alıp buna panning atarsınız. E, sonra C C atarsınız. R S M B atarsınız. Ve videonuz biter. E, videomuz bu kadardı. Bayağı basit. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.